Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle derede altın arama bendi savak yapacağız. Savağımız üç ana parçadan oluşuyor. Birincisi alt gövde, ikincisi şöyle merdivenli bir parça, üçüncüsü de paspaslardan oluşmakta. Bu bir çim halı parçası, yarım metre boyunda. Bu da basit paspas, e, hırdavatçılarda e, satılabilen bir paspas. Arı peteği görünümlü. Şimdi arkadaşlar bunun nasıl yapıldığını hep beraber görelim. Şu ana parçayı sanayide soba yapan bir arkadaş da bir metreye otuz santim genişliğinde büktürttüm. altı buçuk santim yüksekliği var. Kenarına bir santim ayrıyetten kıvırarak kenarının sağlam mukavemetli olmasını sağladım. Çünkü sacımız ince bir saç. Yarım milimlik bir saç. Bunun bir milimliği olsaydı belki şu kenar kıvırmasına gerek kalmayacaktı. Şimdi arkadaşlar merdivenli kısmı oluşturacağız. Merdivenli kısmın ilk başında şöyle L bir parça olması gerekiyor ki su tazikle vurduğu zaman halımızı havaya kaldırmasın. Yani suyun önünde şöyle bir bent oluştursun. Şimdi ufak ufak malzememizi oluşturmaya çalışalım. Arkadaşlar şu gördüğünüz bentleri de daha önce Altın Akış ve Altının Saf Hali kanallarındaki arkadaşlarımız Ekrem Usta ve İbrahim Usta'dan görmüştüm. Cam balkon yapan arkadaşlar da satılıyor. İstediğiniz zaman e, verirler. E, şöyle şu e, şekilde bir çift kanallı bir alüminyum çıta. E, şu kenarını da benim kendimin e, çıkma e, bir düz bir alüminyum köşem vardı. Onu kullandım. Şimdi arkadaşlar bunun yapım aşamasına geçelim.
Birkaç tanesini yapayım. Daha sonrasını bitirmiş halini göstererek sizlere sizlerle paylaşayım. Malzemenin sağa sola hareket etmemesi için, sağlam olması için bu başlara ikişer tane vida atacağım. Arkadaşlar, ana sacı delmemesi için altlarına tahta koyarak yapıyorum şu anda. Daha sonra gevşeterek vidaları oluşturacağım. Gerçek sıkımlarını yapacağım. Şu anda gerçek sıkımlarını yapmıyorum. Şöyle yirmi yedi santimde başlayarak, dediğim gibi bir metrelik bir savak bu. İlk ana parçamı yirmi yedi santimden atıyorum. Ondan sonrakini kırk, elli dört, altmış yedi, yetmiş dokuz ve doksan bir olmak üzere oluşturacağım. Altına iz yaptıktan sonra ikinci bir vidayla deliyorum. Aksi takdirde bir seferde delmediği için burasını yalama yapıyor. O yüzden iki kere deliyoruz.
Altlarına tahta koyarak aşağısındaki sacın ezilmemesini sağlıyoruz. Arkadaşlar bir önce bir ayrıntımız daha var. Şu kullandığımız köşe bantı e, sert bir alüminyum. Yaklaşık üç milimetre falan var. O yüzden altında halımızı koyduktan sonra paspasımızı bir boşluk oluşturuyor. Boşluktan kumların kaçmaması için bir, iki, üç bandını şu şekilde önce kestim. Daha sonra bu tarafını yukarıya doğru kıvırarak buranın aşağıya düşmesini sağladım. <coughs> İlk bantını ve sonrakilerini e, öyle yapmadım. Çünkü ilk koyduğumuz yerdeki kumlarımızın burada takılmasını istemiyorum. Gerek alttan gerek üstten hızlı bir şekilde geçmesi için bunları kıvırmadım. Bunları da e, yığılma yapmasın diye e, kaçan kumların serbestçe gitmesini sağlamak için bunları da kıvırmadım.
Sacımız ince olduğu için altlarına şu kalın alüminyum köşeden parça kestim ve şu iki alt kenarına koyacağım. Birini buraya, birisini buraya.
Evet arkadaşlar, savağımız bu. Umarım elverişli bir savak olmuştur. Daha denemedim. Ee, yapacak arkadaşlara şimdiden başarılar dilerim. Hoşça kalın. Olmuyor ki.